Herkese merhaba arkadaşlar ben Tahto Arkadaşlar bugün Minecraft burada karakterlerin gerçek yüzüne bakacağız İlk olarak zenginin eşi Barbie Uzun zamandır gözükmeyen huysuz Kedi görünümlü kardon gel Korkunç öğretmen Korkunç bıçaklı gibi. bebek Yeni tasarlanan süper monik teknolojik robot Acaba bu karakterlerin gerçek yüzleri nasıl arkadaşlar şimdi göreceğiz bakalım Ama görmeden hala kanalımıza abone olup Kanalımıza abone olun. Tüm videomuzu ben mi yapmasın Çünkü kanala bu videomuzu beğenip ben çok mutlu olurum. Şöyle yani havalara uçar. O kadar yapamam la. Aslında ne yapabilirsin? Oturabilirim. Tamam o zaman otur. O zaman arkadaşlar başlayalım. Görmüşsünüz bu elimde çeşitli çeşitli silahlar var. Bu silahların hepsi birbirinden güçlü. Eğer abone olup like atmazsanız kafanıza roketadan atma la. Atacağım la. Beğenin la. Tamam beğeniyorum. Beğeniyorlar beğeniyorlar sakin ol. Tamam sakin oluyorum. Bakın indiriyorum hemen. Yani video beğenin. Viking baltam var ve arkadaşlar burada MK17 silahım var. Müthiş bir şey ya. Yura bak Johnny. Helal olsun. Silahı sen mi yap? Ya ben yapmadım. Ne yapayım? <laughs> Allah, Neyse biz şimdi o zaman Barbie'nin gerçek yüzüne bakalım. Arkadaşlar Barbie görmüşsünüz mü çok güzel. Acaba gerçek hayatta da güzel mi? Yani büyük ihtimal gerçekten çok güzel olacak. Gerçek hayatta şöyle biliyor musun? Bence de ben de öyle düşünüyorum. O zaman bakalım arkadaşlar. Görmüşsünüz ki oyundaki hali böyle. Gerçek hayattakine bakalım o zaman. Oha oha. Bu ne böyle ya? Arkadaşlar görüyorsunuz mu Barbie'nin gerçek yüzünü ya? Barbie tıpı tıp aynısı. Kuşa kaldım. Bir anda şaşa Ben de bir anda şaşa kaldım ya. Bu ne böyle arkadaşlar? Çok güzel değil mi sizce? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın ya. Görmüş olduğunuz gibi gerçek yüzü böyleymiş. O zaman sıradaki de sırada huysuz var yani Uzun zamandır göz yani Hayalet olduğunu düşündüğümüz ve yok olan huysuz. Evet arkadaşlar huysuz geldi ya. Şükür ya gelmeyi başardı yani. Bakalım gerçek yüzü nasılmış göreceğiz arkadaşlar şimdi. Ben huysuz uzun zamandır bekliyordum. Bu işte silah. Ulan Johnny ne diyorsun sen yine ne diyorsun ya anlamadım gitti diyorum ki karpuz kabın 3 lira yine kafam gitti anlamadım ya bu ne diyor arkadaşlar bu şöyle ya jhonny sen yine neler diyorsan anlamıyorum deme huysuz deme anlamıyorum ilk defa beni biri alimden anladı ya helal olsun huysuz yani bakalım gerçek yüzü nasılmış huysuzun arkadaşlar şimdi göreceğiz ben çok merak ediyorum ya uzun zamandır yok bu huysuz nasıl acaba yüzü değişti mi ya bakalım arkadaşlar o zaman açalım paravanı Oo görüyoruz mu arkadaşlar uysuz gerçek yüzü. Ama biraz kafadası yüzü harbi gerçek yüzü la. Evet birazcık gerçek yüzüymüş. Ciddi olamazsın. Oha deme çok inanılmaz gerçek yüzü. Oo değil mi o niye? Oo arkadaşlar siz şaşırın. Oo uysuzun da gerçek yüzü böyleymiş. O zaman sıradakine geçelim. Sırada arkadaşlar kedi görünümlü karton var. Çoruz tipine şekline bakın la. Buna pompalı vuracağız aslında mermileri doldurayım ben de o zaman. Johnny bak senin silahın aynısından ben de aldım. Aferin. Madalyamı takayım ne istiyor? Hayır. Madalya takma Elmas takla. Hayır. <laughs> Ulan. Bu edin kafana mı yiyeceksin lan ne diyor? Daha da kafayı mı yedin? Yo deyim, hala buradayım merak etme. Ben bunu doldurayım bu çünkü bak karton kedi, kedi midir gerçek kedi midir nedir belli değil çünkü. Ne yapacağım falan belli olmaz bu kedinin. Pompalı aldım lan spompalı. Çok güzelmiş aşık oldum. Kime Sana ne? <laughs> Ula yeter Johnny la. Ula tahtı o. Efendim ne oldu la Johnny? Bu bize saldırmasın la. Bilmiyorum ki Johnny. Yani saldır. Oh ah, saldırmaya da bilir diyecektim. Kaldırıyor bu karton. o get la. Geldim. Hoş geldin Johnny yardım et birazcık. Etmeyeceğim. Niye? Çünkü sana ne? Ya, ne diyorsun Johnny be? Allah Allah. Ben mahvederim bu kediyi. Ben gittim. Güle güle Johnny güle güle. Sağ ol. <laughs> bir de sağ ol diyor. Roketim var mı? yok la al bakalım. Seni gidip kart roket görünümlü kedi. Seni bir güzel bir yeneyim bakalım gel bakalım. Sana gününü göstereyim. Pompalıyla mı affettim onu? Ve onu yendim. Bakalım bu kartoket görünümlü kedinin gerçek yüzünü nasıl arkadaşlar? Çok merak ettim şu an bakalım. O zaman açıyorum paravan arkadaşlarım. Açıyorum, açıyorum, açıyorum. Açayım mı lan? Açmasam mı lan? Bilmiyorum. Hadi açalım. O kadar yardım ettin ya beni. Sağ ol Johnny. Sen olmasam biz nasıl yenerdik ya karton git gönlümle kaydı ben en iyisi gidip acıyım arkadaşlar Johnny yine bir şeylere övde gitti bakalım nasılmış gerçek merak edeyim bu ne o bu ne la böyle roket dur la roketi yok doğru evet. Ne demek yok ya? Ne demek yok? O zaman kanala abone olun. Bildirimler açın arkadaşlar. Roket yollarım bakın roket yaratır şimdi. Hepiniz aktar bakın hala abone olmayanlar. Videoyu beğenmeyenler var ya. Niye alakalı abone oluyorsunuz? Neden ya? Çünkü kaplumbağa dedem. <laughs> Ne diyor? Bana da bro kat. Arkadaşlar şu karton kit görünümlü. Hadi ya bakın derken bu zaten karton kit arkadaşlar. Yani o da karton kit. Bu da karton kit. Şuna bakın çok korkunç. Nasıl da yorda giriyor. Ama seni yendik karton kit. Bir daha yolda böyle yürüyemeyeceksin ve bize saldıramayacaksın. Hele hele daha taletine hiç saldıramazsın ya. Çünkü sana roket yolları. Şimdi sıradakine geçelim o zaman. Görmüş olayım bakın karda Kedi gerçek hali yüzü böyle. Tövbe tövbe. Şimdi sıradakine geçtik. Sıradaki korkunç öğretmen var. Umarım beni dövmez yani. Hadi, hadi. Ha, hayır yapmadım. Tatlı sen yaptın. Ula benim ödevim yok ki. O zaman kesimi olarak sizi öldürmem gerek. Çocuklar sizi... Ne? Sen şimdi bittin pislik öğretmen. Sana gününü göstereceğiz demedim Hadi dahto, yaparsın. Sağ ol sağ Yardım etmeyecek için herhalde. Adam Gava gözü korkunç öğretmen. Sen demek ki çocukları yok olur. Bodrum'a götürür onları sak yaparsın ha. Sen var biz de öldürmek istiyor arkadaşlar bakın. Bizi öldürecekmiş. Rok Roketim yok. Allah'ın o zaman. Pompalım var. Roketim yoksa. Roketim yoksa pompalı da bir çözüm aslında. Ya bakalım seni bir güzel yeneceğim. Al bakalım ile birlikte aldığımız silahla yeneceğim seni. Göreceksin gününü. Bakalım al kafana kafana. Al bakalım seni kötü korkunç öğretmenim. Arkadaşlar siz her şey bu korkunç öğretmen çok mu korkunç ha? Boks size nasıl kocaman geliyor. Gel bakalım gel gel seni viking baltamla ineceğim. Lan gel bakalım buraya. Sen gel bakalım seni gidip şişko korkunç öğretmenim. Al bakalım. Onu yenmeyi böyle başardım hem de viking baltamla. Bakalım gerçek yüzü nasıl arkadaşlar görelim. <laughs> Ana hani arkadaşlar görüyoruz bu gerçek yüzünü bunun. Burada da çok korkunç bir şey Roket yala. Roket yala. Ne mi? Roket demesin sakin o zaten neydi? Sıradaki gerçek o zaman. Sırada kim var bakalım o zaman. Sırada bebek çakı var Oyuncak bebek Çünkü Şuna bakın arkadaşlar. Böyle bir cam yaptık. Canlanırsam tamam. Canlanırsa diye de çıkamaz asla çıkacağı bir yer yok çünkü arkadaşlar çıkamayacak şu niye Çıkmasın zaten ya Psikopat bu psikopat Gelen geçeni bıçaklar şimdi ya zar zor zapt ederiz Evet arkadaşlar zar zor zapt edebiliriz o yüzden biz şimdi Chucky'nin gerçek yüzüne bakıyorum Bakalım para Bakalım paravanı açıyorum o zaman arkadaşlar bakalım nasılmış Bu <laughs> ne ara arkadaşlar yine elinde bıçak var bunun Her zaman gibi daha doğru. şaşırma yani bunlar yani doğru aslında bunlara şaşırmamak gerekiyor ama ne yapayım şaşırıyorum yani Psikopata bakın yine bir yerler bir yerlerden girip bir yerlerden çıkıyor bu. Delimse biz kapat bu ya. Chucky'nin gerçek yüzü böyle akışı bugün hiçbir yerden çıkacak bir yer yok zaten. Deme Johnny. Evet yüzden yok. Yoksa olsaydı şimdi ya bizi bıçaklardı ya da Bir saat sonra bıçaklardı. Ya da biz uyurken bıçaklar bizi. Yani hiç açık bir yer yoksa yoksa bıçaklar. Sıradakine geçtik sırada gelişmiş teknolojik robot var arkadaşlar. Onun gerçek yüzünü göreceğiz. Harbi çok iyi bu ya gelişmiş teknolojik robot. Acaba ne Konu hakkında bir bilgin bile var mı Johnny? var. Neymiş Johnny? Söyle bakalım. Gelişmiş teknoloji. Aslında mantıklı birazcık. İlbirgin azıcık uçuk varmış Johnny. Helal olsun. Helal olsun. <laughs> o zaman gerçek yüzüne bak. O zaman bakalım hadi Johnny'ciğim. Açayım şöyle paravanı. Böyle içeri giremiyoruz arkadaşlar. Buradan bakacağız artık. <gülüyor> <gülüyor> Arkadaşlar görüyoruz bu robotun gerçek yüzüne bakın burada nasıl orada nasıl oyunda birazcık garip ama gerçekte çok iyi aslında oyunda da çok iyi gerçekte de çok iyi bayağı müzüğü yani ben de mi robot olsam ki ya Johnny belki olabilirsin ileride robot da insan Johnny olursa ben de robot insan hatta da olur hayır la tek robot insan ben olayım çünkü ben müthişim ya ben de ne zaman bu kendine bir şey bulacak diyordum şimdi bulmuşum Johnny la lazım. Görmüş gibi arkadaşlar. Robotun da gerçek yüzü böyle fazla yaklaşamıyoruz. Bakın zaten camlar falan var. Yaklaşamıyoruz bir türlü arkadaşlar. Yani yaklaşamıyoruz. Neden bilmiyorum. Hani acaba zarar görmesin falan diye mi robot? Çünkü ben... herkes eller. Değil mi yani? Ben bilerler. Ben ellerim <laughs> geleyim la kafayı. Ulan Bir kere de fikrime kaldı. Bir kere la. Neyse. Arkadaşlar bu kadar gördüğünüz gibi Minecraft for gerçek yüzleri. Bu kadar da bu ka bugün. Sizler videoyu beğenmediyseniz videomuzu beğenmeyi ve Kanalımıza abone olun dostlarım. Bakın kanalımıza abone olun unutmayın. Neden? Çünkü kanalımıza abone olup mesela ben çok mutlu olurum. Abone olmazsanız ruh ederim var Bugün arkadaşlar Minecraft oyun gerçek yüzüne bak. Hepsi birbirinden farklı ve ekstra rengizdi. Sizden çok hangisi beğendiniz yorumlara yazmayı unutmayın dostlarım Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Adios amigos.